Arkadaşlar herkese selamlar. Biliyorsunuz endeksle alakalı, borsayla alakalı çok yoğun bir gündem var. Herkes bu aralar bunları konuşuyor. Ben de sizlerle bir takım güncellemeler paylaşıyorum sürekli. Bugüne kadar hep düzeltme ihtimalinden bahsettik. Fakat piyasa genellikle gün içi düzeltmeler yaparak ilerliyor ve bir noktada düzeltme emaresi oluştuğunda birileri devreye giriyor ve bazı şirketler özelinde özellikle sert hareketlerle yukarı taşınıyor ve her gün yeni şirketleri de devreye sokuyorlar. Zorlanmaya başladığı anda endekste ağırlığı olan şirketler de devreye giriyor. Elbette ki bizim amacımız ne? Duygusal davranmadan piyasada olan biteni anlamaya çalışmak. Yani biz düşecek dedik diye düşmüyorsa inatla bakın düşecek, oyun var, manipülasyon var demek değil. Durum neyse onu anlatmak. Şu anki görüntüde herhangi bir trend bozulumu yok. Fakat şunun da altını tekrar çizmek istiyorum. Bu tarz durumlarda evet hızını almış endeks gidiyor ama endeksin boyu uzadıkça risk daha da artar. Yani düzeltme olduğunda daha da sert bir düzeltme olabilir. Bunları unutmadan hareket etmekte fayda var. Gelelim endeksin rakamsal durumuna. Dolar bazlı geçen gün sizlerle bir grafik paylaştık. Ne demiştik? 250 doları aştı. 260 dolar gibi bir bariyer var önümüzde. Oraya da aşması halinde daha yukarıda pozisyonlar söz konusu olabilir. Hedefler söz konusu olabilir. Kademe kademe baktığımızda bugün 266 doların üzerini gördü ama orada 264-265 dolarlık bir direnç var ve o direncin de gerisine çekilerek bir kapanış gerçekleştirdi. Endekse bugün Şişecam gibi, Ereğli gibi endekste ağırlığı olan şirketlerin de eşlik ettiğini ve güçlü hareketler yaptığını görüyoruz. Holdingler tarafının özellikle pozitif ve uzun süredir de enerji tarafının pozitif ilerlediğini görüyoruz. Burada haber akışları artık çok belirleyici olmaya başladı. Biliyorsunuz yani bu tarz yükseliş dönemleri haber akışlarıyla desteklenerek daha çok ilerletilir. Çünkü hem bilanço dönemindeyiz hem endeksin geldiği seviye itibariyle 7200'lerin üzerini gördük. 4300'den 7200'e yani muazzam bir kısa sürede artıştan bahsediyoruz. TL bazlı olarak. Buradaki haber akışları ne? Körfez'den gelebilecek sermayenin önemli bir miktarının enerji yatırımları için kullanılacağına dair bir haber akışı var. Hangi şirketlere gelecek? Nereye yatırım yapılacak? Ne kadar yatırım yapılacak? Ne sürede gelecek? Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Peki buralarda kalırsa, geçen gün en son yaptığım videoda ne söylemiştik? Dolar bazında baktığımızda eğer buraları koruyabilirse seviye olarak önümüzde teknik olarak önce bir 270-71 dolar var. Onun da aşılması halinde ve kalıcılık olması halinde o size bahsettiğim önce 300 dolar sonrasında da 330 dolarlara kadar giden bir serüven olabilir. Ama tekrar altını çiziyorum. Bu o kadar kolay bir şey değil. Yani bu gördüğü seviyeden belki bir düzeltme de gelebilir ama hızını alıp yeni haber akışlarıyla destekleyerek yukarıya da alabilirler. O yüzden tekrar altını çiziyorum. Full pozisyon girmek burada sağlıklı olmayabilir. Çünkü şu andan itibaren evet yukarı yönlü trend devam da edebilir ama herhangi bir haber akışıyla bir düzeltme gelme olasılığını da hep masada bulundurmak lazım. Şunu unutmayın. Yükselen piyasada bütün paranız hissede yoksa bile en azından zararda beklemiyorsunuz. Eğer nakit pozisyonunuz varsa o zaman tedirgin olmaya hiç gerek yoktur. Şunu ifade edebilirim.
Benim babam emekli ve Emekliler Derneği var her gün gittiği aşağı yukarı. Orada insanlar borsa çok kazandırıyormuş ve borsaya nasıl girebiliriz, biz de hisse senedi nasıl alabiliriz diye konuşmaya başlamışlar. Bunun da altını çizmek isterim. Herkes borsayı konuşuyor, halka arzları konuşuyor, enerji firmalarını konuşuyor ve yükselişi konuşuyor. Bireysel yatırımcı psikolojisi de buradan çok etkilenmeye müsaittir ve bu da çok doğaldır. O yüzden temkinli pozitif bir hareket bence son derece makuldür. Burada asıl tehlike şudur. Panik halinde eyvah piyasa yukarı gidiyor deyip bütün parayla sıfırdan pozisyon almaya başlamaktır. Evet, pozisyonlar belli hisselerde alınabilir ama endeksin hiç düzeltme yapmadan ilerlediği bir ortamda risklerin de hep masada olduğu asla ve asla unutulmamalı. Çünkü asıl mesele parayı korumak. Ama netice itibariyle hep ifade ettiğim şey şu. Nakdin varsa piyasada kral sensin. Nakdin yoksa stres içinde piyasayı izlersin. Hepinize bol kazançlı güzel zamanlar diliyorum. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.